Ticaret Bakanlığı Reklam Kurulu, spor giyim markası New Balance ve ayakkabı markası Vans'in bazı modellerinde domuz derisi kullanıldığını tespit etti. Ayakkabıların bileşenlerinde yapılan eksik bilgilendirme sebebiyle her iki markaya da idari para cezası kesildi. Bu kapsamda New Balance markasına 1 milyon 730 bin Türk lirası, Vans markasına ise 863.580 Türk lirası ceza verilmesinin yanı sıra ilgili reklamların durdurulması kararı da alındı. Ancak asıl mesele cezadan çok tüketiciye yaşatılan hayal kırıklığı. Yüksek fiyatlarla satışa sunulan bu ayakkabıları satın alan insanlar sadece ceplerinden çıkan ciddi meblağlarla değil, aynı zamanda habersizce domuz derisi bir ürün giymiş olmanın rahatsızlığıyla da karşı karşıya kaldılar. Bu durum özellikle dini hassasiyetleri olan tüketiciler için sadece bir tüketici mağduriyeti değil, aynı zamanda vicdani ve insani bir kırılma noktasıdır. Markaların şeffaflık ve sorumluluk ilkesini bu kadar açık bir şekilde ihlal etmiş olmaları güven duygusunu ciddi şekilde zedelemektedir. Şimdi sormak gerekir, tüketiciye saygı bu kadar mı zor? Bilgilendirme bu kadar mı lüks? Marka olmak sadece ürün satmış olmak mıdır? Yoksa insanlara karşı sorumluluk taşımak mı? Toplumun inançlarını, hassasiyetlerini yok saymak hangi kurumsallık ilkesine sığmaktadır? İnsanların güveni, inancı ve onurunun hiç mi değeri yok? Asıl sorulması gereken soru bu sanırım.